Ayrılsak da beraberiz.
<laughs> Ya Teo be.
Ha.
Ne ettik de bu tavuğu aldık ha? Uzun zamandan beri böyle zevkli yemek yememiştim.
Para vermedin ya ondandır.
Böyle ininici laflar söyleyerek kalbimi kırıyorsun Teo'cum. Bırak da ağzımızın tadıyla yiyelim ya.
İstersen çatal vereyim Feridun'a. Ellerini falan da ısırma kazayla.
Ne çatalı be abicim? Balık ve de tavuğu böyle yiyeceksin ki tadı çıksın.
Fırındaki son parçaya ulaşmak için acele ettiğini biliyorum ama boşuna uğraşma Feridun. O parçayı kimseye kaptırmam.
Nasıl abicim ya?
Yiyeceğim abi ya.
Ya ya?
Ay, ey Allah'ım ya, şu ilkel insanlara bak. Ne işleri var bunların benim evimde? Sanki tavuk yemiyorlar, güreşiyorlar mübarek.
Berna gel istersen bak tavuğun geri tarafını sana ayırdık.
Sakin ol Berna. Seni sinirlendirmelerine izin verme.
Şu butunu ver bana.
Bak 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 bak.
Berna gel gel bak gerisi de kalmayacak.
Gerisi de ilerisi de sizin olsun.
<laughs>
Hem sizin pençelerinizin değdiği tavuğu ben yiyemem. O tavuğa anca acıyabilirim.
Tavuk böyle yenir güzelim. Bütün tavuklar da bunu bilir. Boşuna acıma. <laughs>
Siz daha önce çatal diye bir şey gördünüz mü?
Çatal mı? O ne?
Ya çatal ve şey var ya hani böyle çayın yanında yeniyor çok güzel. <laughs>
Ay, o kadar iğrenç yiyorsunuz ki sizin bu tavuğu yediğinizi görenler et yemekten vazgeçip vejetaryen olurlar.
Sen şimdi vejetaryen mi oldun Berna?
Evet, aynen öyle oldum Feridun.
Aa yapma Berna ya. Şu tavuğun şu gerisinin bir tadına bak bak. <laughs> Ondan sonra arkandan yumurtlar vallahi.
İstemem dedim. Artık et de yiyemem. Yemeğe kalksam sizin vahşi çığlıklarınız kulağımda çınar. Çekil.
<laughs>
Teo, yırttım abicim, yırttım.
Ne o Feridun, yoksa tavuğun altın mı yumurtladı? <laughs>
Buna lades gibi derler kardeşim.
Ne ilgisi var yırtmayla?
Ne ilgisi var olur mu abicim? Şimdi seninle 500 milyonla lades tutuşacağız, tamam mı? Tabii ki ben kazanacağım. Sonra o parayı karlı bir işe yatıracağım. Ondan sonra gelsin milyon dolarlar. Yırttım Teo. Sevinebilirsin artık.
İyi sevineyim şu yandan tavuğumu bitireyim.
Şşt, dur abicim ya. Biraz daha et kalmış buralarda. Dur dur dur.
En güzeli. Ya baksana löpet abicim, o löpet benimdi ya.
Versene ya.
Şunu kopar.
Al löpürdet o zaman.
Şuna bak. Utanmasalar tavuğun kemiklerini bile yiyecekler.
Oo beyaz ete en güzeli abicim.
Ne olacak? Daha evrimlerini tamamlamamışlar ki.
Oğlum Feridun sen kim, benimle ladese tutuşmak kim? Kaybedeceksin ondan sonra ağlayacaksın.
Kaybetmek mi? <laughs> Bana ne kadar uzak bir kelime. Kardeşim senin karşında Lades'in doktorasını yapmış bir adam var, tamam mı? Tırstın tabii. He?
Hatırlatırım Feridun. Beni bugüne kadar ladeste hiç kimse yenemedi, sen de yenemezsin.
<laughs> Kimse yenememişmiş. Ufakat da Feridun da yesin.
Tabii yenemedi. Yoksa bana karşı aldığın lades yenilgilerini unuttun mu? <laughs>
Ben sana ladeste hiç kaybetmedim Teoman. Kaybetmem de. Çünkü o kadar unutkansın ki şu kemiği kırdıktan 30 saniye sonra bile ladese tutuştuğunu unutuyorsun.
Teocuğum hadi kardeşim tut şunun ucunu da yırtalım.
Bir dakika, bir dakika Feridun, ver bakayım şunu. Ne yani? Sen bana şimdi unutkan mı diyorsun?
Hı hı.
Cesaretin varsa tutuşalım Berna.
Şşt, bir dakika ya. Beni böyle minder dışına itemezsiniz ha.
Aa, çekil Feridun. Önce arkadaşının boyunun ölçüsünü alayım, sonra seninle de oynarız.
Ladesim lades olsun mu?
Olsun.
Nesine?
Evi terk etmesine. Kaybeden evi terk eder, tamam?
Teocuğum gel sen en iyisi benimle oyna. Böylece 500 milyonla kurtulmuş olursun. Bak sonra pişman olma ha. Ben bir şey biliyorum da söylüyorum.
Merak etme Feridun, kendi ağzıyla kapana kısıldı. <laughs> Tamam, kabul ediyorum. Kaybeden evi terk eder. Sözünü tutmayan ne olsun?
Paspas olsun.
O paspas da kapının önüne konsun.
Tamam.
Tamam.
Kaybedeceksin abicim. Kazanmak sana çok uzak bir kelime.
Kaybetmem canım. Al Berna'cığım, oyundan sonra bu kemiği vernikleyip benden bir hatıra olarak saklarsın. Buyur.
Aklımda canım.
Teocuğum çok büyük hata yaptın kardeşim. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle kaybedeceksin ha.
Ben hata yapmam, bak göreceksin.
Göreceksin.
Kesinlikle kazanacağım.
Aa! Teoman'cığım, yanlışlıkla senin fincanına kahve koymuşum. Al sen iç.
Alayım bari ama aklımda.
Hayret, 30 saniye de geçti ama.
Gördün mü Feridun? Ona ait olan şeyleri şimdiden almaya başladım bile. <laughs> Yakında evi de verecek. Bütün eşyalarını ele geçireceğim. Çok karlı bir iş bu ya, çok karlı. Bak.
Benimle oynayacaktın abicim. Benimle oynayacaktın. Durup dururken senin yüzünden 1 milyon dolardan oldum ya. Teocuğum ne yapıyorsun sen sabahtan beri?
Kafa karıştırıcı planlar yapıyorum Feridun.
Plan mı? Köşe dönme planı mı yoksa?
Hayır abicim, Berna'yı Lades'te kandırmanın planlarını kuruyorum Feridun. Ona verecek bir şeyler bulmam lazım. Ama bunlar benden her zaman beklediği, alırken de şaşırmayacağı şeyler olmalı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Teocuğum? Sen bu ladesi hayatta kazanamazsın. Yani boşuna uğraşma. Sen artık evsiz barksız bir adamsın. Al şundan biraz ye de sinirlerin yatışsın.
Aklımda.
Benimle tutuşmadın ki abicim.
Olsun. Berna o evden gidene kadar kimseden bir şey almamam lazım. <laughs>
Fındık ister misin Berna?
İsterim tabii. Aklımda.
Aklında mı? Neymiş o aklında olan şey? Zengin koca değil mi? Benim hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Hayır Serpil. Teoman'la lades tutuştuk ve bunu kesinlikle unutmamam lazım. Bir anlık dalgınlık bana evimi kaybettirebilir.
Bakın lades dediniz de aklıma geldi. Tavuğa sormuşlar. Sen mi yumurtadan çıkarsın, yumurta mı senden çıkar demişler. Tavuk da şöyle demiş. Peki doğru cevabı verirsem beni yemekten vazgeçecek misiniz?
Manif sussana Gündüz. Lades'i kaybeden evden gidecek mi yani?
Evet Serpil, sonunda evin tamamına kavuşuyorum. Ona fark ettirmeden bir şeyler vermeyi başarmalıyım. Ama ne?
Ben fark ettirmeden ne vereceğini gayet iyi biliyorum Berna. Kesinlikle anlamaz, hemen alır.
Çabuk söyle Gündüz, ne vereyim?
Bir teselli ver, bir teselli ver.
Ciddi bir şey yapıyorum, ciddi bir şey soruyorum. Bir kere de ciddi al be, bir kere de ciddi al be.
Ya var ya, bayağı geniş bir liste oldu bu Feridun. Yani hangisinden başlayacağımı şaşırıyorum.
Ya şuna bir göz atsana abiciğim.
Tamam.
Hah. O.
<laughs> Nasıl bir iğrenç espri yaptım değil mi? Aynı gündüz gibi. Kulakları çınlasın vallahi gündüzün. Dur dur atıyorum. Kumandasını sakla ve bulmuş gibi yap. Aman aman aman. Yemek yerken tetikte ol ve tuzlu uzat. Allah Allah ne büyük buluş be. <laughs> Şşt, Teocuğum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Berna bunların hiçbirini yutmaz abicim.
Ya niye yutmasın abicim? Nasıl olsa boş bir anını yakalarım ben.
Bir kere o senin eski karın abicim. Yani kavgalısınız. Ona iyilik yapmandan yani yardımcı olmaya çalışmandan kesinlikle huylanır. Yani nişanlın ya da sevgilin olsa belki numaraları yerdi ama bu medeni halinde mümkün değil.
Doğru söylüyorsun Feridun. Eğer şimdi nişanlı olsaydık ona bir demet çiçek alırdım. Hiç huylanmadan ağzı açık alırdı o çiçeği. Ben de hemen lades yapardım.
Bence sen en iyisini yap biliyor musun abicim? Al bu listeyi ve iyice düşün, ondan sonra çık karşıma.
Tabii ya. Buldum Feridun, buldum.
Buldum Serpil, buldum.
İyi. Ne buldun Berna? Yoksa bu da zengin kocamı buldun?
Hayır Serpil, Teoman'ı kandırmanın yolunu buldum. Teoman'ı ladeslerken ruhu bile duymayacak.
Ruhu bile duymayacaksa çok sessiz bir plan yapmış olmalısın benden. Dikkat et, seni uyarıyorum. Çıt bile çıkarırsan plan bozulur ona göre.
Sus Gündüz.
Sus Gündüz.
Berna, peki nasıl kazanacaksın?
Bizim kapıcımız memleketine gitti. 3 gündür kapıcımız yok. Ben de onun hemşerisi kılığına girip siparişleri verirken lades!
Ay, daha zengin bir meslek bulamadı mı Berna? Yani insan İdris Efendi'nin yerine bakar mı hiç?
Bence bu plan yürümez Berna.
Niyeymiş o?
Çünkü daha yeni doğdu da ondan. Yürümesi için şöyle 1,5-2 yaşına gelmesi lazım.
İğrençsin Gündüz, iğrençsin. Yürü bakalım, çarşıya gidiyorsun. Ceza olarak seni de planıma alet ediyorum.
Ne çarşısı ya, benim işim var, gücüm var burada.
Çok konuşma Gündüz. Ne dersem onları alacaksın. Ver bir kağıt.
Ya.
Yok abicim yok. Ben senin uyduruk planlarına alet olamam, tamam mı? Benim işim gücüm var ya.
Ya Feridun neden uyduruk olsun abicim? Şimdi benim o çiçekleri ona verebilmem için doğal bir aşk ortamı yaratacağım, tamam mı? Ve sen de kankam olarak bana yardım edeceksin.
Belki ederim. Ama bu sana pahalıya patlayabilir Teocuğum.
Amma çıkarcı adamsın be Feridun. Tamam söyle bakalım kaç para istiyorsun? Ama 20 milyondan büyük olmasın.
20 milyon mu? <laughs> 20 milyon mu? <laughs> Vallahi çok güldüm be Teocuğum. 20 milyon benim cebimin kovuğuna bile yetmez.
İyi, sen bilirsin. Ben de kendim hallederim.
<laughs> Tamam tamam canım. Kabul ediyorum. Ayağın alışsın.
Aslan kankam benim. Beni yalnız bırakmayacağını biliyordum.
Parayı peşin alayım.
Peşin mi? İyi tamam. 5, 10, 15, 20.
Ya nerede kaldı bu Gündüz?
Ay acele etme Berna. Belki zengin biriyle tanışmıştır. Belki benim güzelliğimden bahsediyordur.
Ben geldim.
Ha, Gündüz nihayet gelebildin. Nerede kaldın? Senden umudu kesmeye başlamıştım.
Ya olur mu canım? Sabahtan beri senin için koşturup duruyorum. Allah'tan esnaf sizin gibi değil. Esprilerim karşısında büyülendi adamlar.
Adamlara büyü mü yaptın yoksa?
<laughs> Sen ne diyorsun kızım? Pazar günü çarşı esnafının hamam günüymüş. Bana dediler ki Göbektaşı'nda stand-up gösteri yapar mısın?
Ay, yaptım deme, düşüp bayılırım.
Ben de öyle dedim zaten. Dedim ki ben sıcaktan düşüp bayılırım falan dedim ama adamlar dinlemediler. Ben de adamları kıramayıp kabul ettim.
Ay iyi, iyi yapmışsın. Sen siparişlerimi aldın mı onu söyle.
Aldım aldım bak en dipte bıyık var, tamam mı? Takma bıyığın.
Tamam.
Ondan sonra burada eski gömlekler falan var.
Tamam.
Kasaptan et bile aldım sana. Bak kasket.
Neyse be.
Ya Teo be, ben ne var ya senin barışmak istediğine hayatta inanmaz ha. Ya böyle etrafı toplama numarasıyla onu kandıramazsın.
Kandırırım abicim. Berna'nın en nefret ettiği şey dağınık bir evdir. Gördüğün gibi ben de onun istediği gibi düzenli bir adam oluyorum.
Bu kadar mı yani? Aa Teoman etrafı toplamış demek ki beni seviyor deyip kollarını mı atlayacak?
Saçmalama abicim, bu daha birinci etap. Şimdi Berna'ya ellerimle böyle fıstık gibi bir yemek hazırlayacağım. Hadi sallanma, daha alışverişe gideceksin.
Yok ya, ben niye gidiyormuşum?
Çünkü İdris izinli ve birinin alışverişe gitmesi gerekiyor. Sen de paranı peşin al.
Koskoca Feridun Bütür'ü böyle ayak işlerinde kullanamazsın abicim. Git kendine yeni bir İdris bul ya.
İşte karşınızda İdris Efendi. Nasıl buldunuz arkadaşlar?
İyi, gerçekten de çok fena görünüyorsun Berna. Yani sokakta görsem fakir diye asla yüzüne bakmam.
Bence kırıtmadığın sürece hiçbir problem yok Berna.
Fikirlerin için teşekkürler yüce insan Gündüz.
Pazar günü hamamda yapacağım stand-up gösteriye sen de gelsene. Beraber erkek erkeğe eğleniriz ha, ne dersin? <laughs>
Saçmalama Gündüz. Alo? Teoman? Hayır canım. Niye erken geleyim ki? Sürprizin mi var? Tamam. İyi tamam. Tamam erken gelmem. Beni seviyor musun? Dur bir dakika kapatmasana.
Ay ne diyor, ne diyor?
Eve erken gelmezsin değil mi diyor. Kesin bir numara çeviriyor. Aa, şimdi lades yapmanın tam zamanı. Aklı bir karış havadadır. Bana şans dileyin arkadaşlar. Vay.
Ay. Ay yine gülüyorsun Gündüz.
Ya baksana Serpil, Berna'nın Berna olduğu tam 100 kilometre öteden belli oluyor. Teoman'ın işte bu numarayı yutmayacak adım gibi eminim, bak görürsün.
Tamam Feridun, alışveriş listesi tamamdır abicim. Hadi bir koş da kap gel şunları.
Oo be abicim ya. Birkaç sayfa daha yazsaydım ben bunların hepsini nasıl alayım? Market market dolaşamam, git kendin al.
Aa, uzatma Feridun ya, al şunu ya. Berna'nın gelmesine çok az kaldı. Hemen hazırlanmam lazım. Hadi çabuk ol.
Eh be İdris, eh be İdris. Tam da izne çıkacak zamanı buldun ha.
İyi günler efendim. Ben İdris'in arkadaşıyım. Ben de rica etti. Bir isteğiniz var mı diye soracağım. Niye şaşırdınız da? İsterseniz bir fıkra anlatayım, kendinize gelin da.
Yok yok, ben İdris'in yani bu kadar düşünceli davranıp yerine bir akrabasını ayarladığını görünce şaşırdım, o yüzden yani. Siz bekleyin, ben bir sipariş listesini alayım geleyim. Hadi Feridun, yırttın kardeşim, ver bakayım şu listeyi. İdris kendi yerine adam yollamış, onu yolluyorum alışverişe.
Ne adam yollamış Aslan İdris Efendi. Kapıcınla gurur duydum ha. <laughs>
Peki o adam kim biliyor musun Feridun?
Kim abicim?
Berna.
Berna mı?
Şşt, yavaş ol. Berna kapıcı kılığına girmiş. Aklı sıra beni kandırıp lades yapacak. <laughs> Şimdi vereyim listeyi de market market dolaşsın görsün günleri. Aman bana bak, sakın böyle anladığımızı çaktırma ha. Hadi gel.
Aman aman bir tatsızlık çıkmasın Teo.
Buyurun. İsim neydi?
Seyfi. Koy sepetin içine abi.
Alsaydın.
Yok yok. Sen sepetin içine at.
Seyficim, listedekileri alırsan çok sevinirim.
Uy, burada bir sürü şey var da. Sen ne diyeceksin bunları?
Eski karısına sürpriz yapıyor da o yüzden sürpriz yemek hazırlıyor kendisi.
Evet, ne zamandır onun için bir şey yapmıyordum. Belki yorucu bir iş gününden sonra karşısında hazır bir sofra görünce sevinir.
Sevinir tabii abicim, sevinmez mi hiç? Keşke daha önce düşünseydin bunları be Teo. Yani hiç yoktan yuvanız yıkılmazdı.
Doğru söylüyor da. Aferin.
Ne yapalım? Olan oldu bir kere. Yani ona layık bir koca olamadım. Belki de böyle bir takım sürprizlerle ona layık bir ev arkadaşı olduğumu gösterebilirim.
Evet Teoman, gerçekten de çok büyük eşeklik ettin. Ama belki de seni affeder ha.
Zannetmiyorum Feridun. Neyse Seyfi kardeş, seni de kendi dertlerimle meşgul ettim. Elini çabuk tutarsan çok iyi olur. Eski karım gelmeden her şeyin hazır olmasını istiyorum.
Ben şimdi gider siparişleri alır gelirim.
<laughs> Aferin ortak, çok güzel konuştun, tebrik ederim seni. Kendisini tanıdığımızı anlamadı.
Tabii kardeşim, biz bir şey biliyoruz da konuşuyoruz değil mi?
Hop, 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 hop.
Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyor bu acaba? Neyse, ladesi yaptıktan sonra öğrenirim.
Evet abicim, sofra işi de tamamdır. Bir tek yemek kaldı Feridun. Herhalde o da bir saatte olur değil mi?
Olur olur da daha Berna Efendi ortalarda.
Herhalde benim alışverişimi yaptığı için delirmiştir ha. <laughs> İnşallah kafayı yememiştir Feridun. Ah, geldi galiba, geldi. Buyur.
Buyur Teoman abi, siparişleri getirdim.
Ya hiç almayayım be Seyfi'cim. Şimdi indir kaldır olmasın. Gel onları mutfağa götür. Hem de bir soluktan su iç. Gel hadi gel. <laughs> Gel. Gel Seyfi'cim gel. Koy şunları şuraya bakayım. Allah razı olsun senden. Vallahi seni de yorduk ya.
Ne demek? Vazifemiz Teoman abi. İsterseniz bir kontrol edelim.
Edelim.
Bir kilo kıyma. Tutun şunu.
Feridun'cum alır mısın bunu? Ben hemen makarnanın suyunu koyayım.
Tabii canım arkadaşım, hemen alayım. Seyfi, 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 sağ ol Seyfi.
Bir tane çubuk makarna.
Ben alayım onu. Teoman eli ıslak şimdi. <laughs> Seyficiğim, bırak Seyfi.
Sağ ol Feridun. Berna, yani eski karım. Spagettiyi çok sever Seyfi Efendi. Şimdi ona kendi ellerimle spagetti yapacağım.
Bir kutu salça. Bu market dediniz değil mi?
Feridun bak bakayım doğru marka mı abicim?
Bakayım. Tutayım. Dur Seyfi. Aa, tam isabet. Aferin Seyficiğim. Vallahi sen İdris'ten çok daha akıllısın. Seni gözüm tuttu vallahi.
Teoman abi, bir kilo da domates aldım. Bak en sertlerinden aldım. Bak.
Seyficim be, şimdi o domatesleri şuraya koy da böyle elden ele dolaşırken ezilmesin. Garip, çok da güzelmiş ya. Seyficim, canım benim bak bugün çok yoruldun ya. Şöyle bir bardak su iç de kendine gel hadi.
Sağ ol Teoman abi. Susamadım da.
Gel, gel içeri Seyficim, gel biraz dinlen. Çok yoruldun, gel biraz soluklan. Çekinme ya, gel. Allah aşkına. Biliyor musun Seyfi Efendi? Ben dün eski karım Berna ile Lades'e tutuştum. Otursan Allah aşkına. Ve nesine biliyor musun?
Nesine Teoman abi?
Kaybeden bu evi terk edecek. Ve eninde sonunda birimiz kaybedeceğiz. Vallahi ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Niye Teoman abi?
Niyesi var mı abicim? Adam hala seviyor kızı. Ama bu oyunun sonunda kesin bir ayrılık var.
Keşke dilim tutulsaydı da tutuşmasaydım o ladese. Yani o da kaybetse, ben de kaybetsem sonuçta yine ben kaybedeceğim. Çünkü aşkım kaybedecek.
Üzülme Teoman abi. Aşk kaybetmez. <laughs>
Söylemesi kolay tabii Seyficiğim. Ama sen Teoman için Berna'dan ayrılmak ne demektir bilir misin? Bilemezsin tabii. Nereden bileceksin? Mahvolmak, bitmek demektir.
Sen ona hala aşıksın o zaman Teoman abi.
<sighs> Sorma Seyficim, sorma. Biz artık aynı evde yaşayan iki yabancı gibiyiz. Şimdi ona yemek yapacağım ve huzur içinde yiyebilmesi için çekip gideceğim. Haklı tabii. Benim gibi bir adamla hangi kadın yemek yer ki?
Üzülme be Teo.
Nasıl üzülmeyeyim be Feridun? Nasıl üzülmeyeyim kardeşim? Bazen kendi kendime ona yeniden evlenme teklif edesim geliyor ama reddeder diye o kadar çok korkuyorum ki.
Belki etmez Teoman abi. Niye sormuyorsun?
Evet Teo, neden sormuyorsun? Hem ne kaybedersin ki?
Kabul eder mi dersiniz yani? Ne dersin Seyfi Efendi?
Vallahi bilmem. Ama derim ki sen yine de bir sor.
Bence bu yemek çok iyi bir fırsat Teo'cum. Bu akşam mutlaka sormalısın.
Yok yok, kabul etmez Feridun. Kesinlikle kabul etmez. Yani şu sofrayı görüp bir kere sevinse bana yeter de artar bile. Bir kere gülümsese dünyalar benim olur, inan.
Ben artık gideyim Teoman abi. <clears throat>
Güle güle Seyfi Efendi, güle güle. Kusura bakma, senin de başını arttırdım. Güle güle, sağ ol.
Estağfurullah.
<laughs> Çak ortak, bak göreceksin bu lades işi bu akşam bitiyor.
Abicim bu senin yaptığın ne denir biliyor musun? Düşeş atmak. Bir daha çak. <laughs>
Peki efendim, yarın göndeririz. Hoşçakalın, iyi günler. Ay Berna ne yaptı çok merak ediyorum.
Sevincinden zıplaya zıplaya buraya gelmediğine göre daha hala lades yapamamış demektir. <laughs>
Çok mutluyum arkadaşlar, çok mutluyum arkadaşlar.
Ay, ne oldu Berna, kazandın mı?
Ay dur, hiçbir şey sorma Serpil. Hiçbir şeye cevap veremeyeceğim. Üstümü değiştirip hemen eve gitmem lazım. Hadi görüşürüz. Bye.
Oo. Hoş geldin Berna.
Merhaba Teoman. Ne yapıyorsun burada? Bu sofra ne böyle?
Hani seni arayıp sana bir sürprizim var demiştim ya. Gerçi pek sürprizlik bir yanında kalmadı ama. Aman neyse canım. İşte ben bunları senin için hazırladım Berna.
Hayırdır Teoman? Sen benim için hiç yemek hazırlamazdın da.
Öyleydi ama ben seninle tekrar barışmak istiyorum Berna. Yani aynı evde iki yabancı gibi yaşamak hiç hoşuma gitmiyor.
Doğru mu söylüyorsun? İnanayım mı?
Lütfen inan Berna. İstersen her şeyi unutalım. Bak ne diyorum biliyor musun? Söz veriyorum sana, bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim.
Sen beni hiç üzmedin ki.
Berna, benimle tekrar evlenir misin?
Teoman?
Şaşırma Berna. Evet ya da hayır de.
Al. Bunlar belki karar vermene yardımcı olur. Evlendiğin gün elinde taşıdığın düğün çiçeklerinden.
Unutmamışsın.
Ama sen unuttun güzelim. Lades! <laughs> Lades! <laughs> Feridun, Feridun ben kazandım abicim, ben kazandım. <laughs>
Vallahi Teo çok duygulandım ya. Hatta bir ara koltuğun arkasında ağlamamak için gözyaşlarımı zor tuttum ha.
Ayıp ediyorsun oğlum. Ben bir şey biliyorum da söylüyorum öyleyse. Hop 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 hop.
Bravo Teoman. Kandırdın beni.
Berna?
Sen kazandın. Hoşça kal.
Bu inadım.